Sıcak günlerde arabada serin kalmakta zorlanıyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Arabanızın sıcaklığının aşırı derecede yükselebileceğini biliyor muydunuz? Bu sadece rahatsız edici değil, aynı zamanda tehlikelidir. İşte serin kalmanızı sağlayacak bazı hızlı ipuçları. Öncelikle daima gölgede park edin veya güneşlik kullanın. Bu basit adım arabanızın sıcaklığını %30'a kadar düşürebilir. İkinci olarak camlarınızı hafifçe aralayın. Bu hava sirkülasyonuna yardımcı olur ve ısı birikmesini önler. Üçüncüsü, plastik parçalara hemen dokunmaktan kaçının. Aşırı derecede ısınabilirler ve sizi yakabilirler. Ellerinizi korumak için bir bez veya havlu kullanın. Son olarak sürüşe başlamadan önce sıcak havanın çıkması için tüm kapıları bir dakikalığına açın. Ve